Tercih etmiyoruz
Ne?
Büyük otobüslerimiz yok diye tercih etmiyoruz biz.
Ama arabada var ya, onu söylüyorum.
Heh. Filiz gel gel koş.
Merhabalar. Merhabalar. Çok güzel bir gün yaşıyoruz Ereğli'de. Çok mutluyuz. Cıvıl cıvıl tam bahar havası. Biliyorsunuz 21 Mart Bahar Bayramı'ydı. Biz de bunu pazar günü böyle güzel bir şekilde kutluyoruz. Hep birlikte arkadaşlarımızla. Biz diyoruz ki öyle gümbür gümbür dolaşan kocaman otobüslerimiz yok ama bisikletlerimiz var. Bisiklete binebilecek gençliğimiz var, direncimiz var, gücümüz var diyoruz. Ne doğayı kirletiyoruz ne de insanları gümbür gümbür kocaman otobüslerle rahatsız ediyoruz. Her türlü kirliliğe karşıyız diyoruz.